Niloya malefiz oluyor, malefiz de Niloya oluyor. Stres çarkım çok güzel. Pembe pembe stres çarkım var. Aa, stres çarkım dönmüyor. Neden bozuldu benim stres çarkım, olamaz. Çeviriyorum çeviriyorum dönmüyor. Of. Daşa sen neden bozulduğunu biliyor musun? Hayır Maşa, bilmiyorum. Nereden bileyim ki? Neden bozuldu benim stres çarkım?
Hmm. Hmm.
Koca ayı, bak stres çarkım bozulmuş.
Hmm. Mhm. Hmm.
Aa, periler gelmiş, periler gelmiş. Ne kadar güzelsiniz periler. Periler bana yardım edin ne olur. Ne oldu tatlı kızlar? Söyleyin bakalım, derdinize derman olalım. Tatlı periler, güzel periler, stres çarkım bozuldu. Pembe stres çarkım bozuldu. Ne yapacağım, yardım edin ne olur. Hiç merak etmeyin kızlar. Şimdi ufak bir sihirle bu pembe stres çarkını başka bir renk stres çarkına çevireceğim ve sapasağlam çalışacak. Ancak yapacağımız stres çarkını çok dikkatli kullanmalısınız. Onu soldan sağa çevirirseniz birçok değişikliğe neden olabilir. Her zaman sağdan sola çevirmelisiniz. Tamam mı çocuklar? Tamam tamam tatlı periler, sen merak etme, ben güzel çeviririm onu. O zaman işte başlıyoruz. Hokus pokus, abrakadabra. Bu bozuk pembe stres çarkı gitsin, yerine beyaz sihirli bir stres çarkı gelsin. İşte kızlar, stres çarkınız hazır. Ama sakın ola unutmayın ki soldan sağa çevirmeyeceksiniz. Her zaman sağdan sola çevireceksiniz. Anlaşıldı mı? Merak etme, merak etme periler. Çok güzel dönüyor, çok güzel. Tatlı Heidi, hadi gel Niloya'yı ziyarete gidelim. Aa, olur, çoktandır görmemiştim Niloya'yı, çok özledim. Hadi gidelim. Ah, kim geldi acaba? Hoş geldiniz Malefiz. Haydi, hadi gelin size soğuk bir şeyler ikram edeyim. Yorulmuşsunuzdur, uzak yollardan geldiniz. Vallahi çok iyi olur Niloya. Şöyle oyuncak buzdolabımızdan soğuk bir şeyler ikram edelim. Aa, ne alırdınız Malefiz? Haydi. Ben bir dondurma yerim ya varsa. Ben de bir süt içeyim. Soğuk soğuk bir süt içmek istiyorum. Tamam, o zaman dondurma geliyor. Al bakalım Haydi'cim. Çok güzelmiş.
Bu soğuk süt de malefiz için. Dolabımızın kapağını kapatalım. Al bakalım malefiz. Çok iyi geldi bu soğuk süt bana. Ve sonra prens prensesi kurtarır. Aa, ne kadar heyecanlı anlattın malefiz ya. Çok güzelmiş hikayelerin. Biraz daha anlat ne olur ne olur. Tabii anlatırım kızlar. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Hadi gel Maşa, karnım çok acıktı. Stres çarkını bırak da birazcık bir şeyler yemeye gidelim. Tamam Daşa, geliyorum, bırakayım şöyle. Hadi gidelim. Koca ayı bize güzel yemekler yapmıştır.
Oo, ne güzel bir stres çarkı varmış burada. Sahibi var mı bunun? Kimse var mı? Alayım götüreyim bari, çok güzelmiş bu ya.
Ve sonunda güzel kız annesine babasına kavuşmuş.
Oo, ne haber malefiz Niloya? Haydi nasılsınız? Bakın beyaz bir stres çarkı buldum. Şu sağdan sola soldan sağa bir çevireyim.
Sen mi geldin Joker?
Evet ben geldim. Bakın stres çarkını çevireyim. Böyle çevireyim bir de böyle çevireyim. Bir böyle çevireyim bir böyle. Oo, ne oldu size?
Aa, ne oldu bana? Bana ne oldu? Aa, malefiz? Aa, Niloya? Hanginiz Malefizsiniz? Hanginiz Niloya'sınız? Sizin kafalarınız karışmış. Ne? Nasıl yani? Olamaz.
Oo, ben ne yaptım ki şimdi ya? Ben sadece stres çarkıyla oynuyordum. Sizin kafalarınız niye karıştı böyle ya?
Oh, bir güzel doyurduk karnımızı. Aa, Daşa, stres çarkım yok. Nereye gitmiş stres çarkım? Olamaz, stres çarkım, stres çarkımı gören oldu mu? Aa, beyaz stres çarkı, o benimdi. O benimdi Joker.
Nasıl senin ya? Yerde buldum ben onu. Kimse yoktu. Sahibi falan yoktu. Ben de çevirdim sağa sola.
Aa, malefiz, Niloya ne oldu size? Olamaz, periler söylemişti. Soldan sağa çevirmenin yan etkileri olabileceğini söylemişti. Hemen perilere haber vermeliyiz. Ne yaptın sen Joker?
Ne bileyim ben ya. Stres çarkıyla oynuyordum ben. Bundan kafaları karıştı birden.
Burada neler oluyor çocuklar? Yanlış bir şeyler mi oldu yoksa? Kurtar, kurtar bizi. Periler ne olur kurtarın. Anlaşılan bir karışıklık olmuş. Beyaz stres çarkını ters yönde çevirmişsiniz. Bunu değiştirmenin bir yolu var ama. Eski stres çarkınız geri gelecek. Buna hazır mısınız Maşa? Hazırım periler, yeter ki arkadaşlarım düzelsin. Evet evet, düzeltin bizi lütfen, böyle olmaz ki ama.
O zaman hokus pokus abrakadabra beyaz sihirli stres çarkı gitsin, yerine eski bozuk pembe stres çarkı gelsin. İşte oldu. İşte şimdi her şey yoluna girdi.
Oh be, düzeldiler sonunda. Ben de kendimi kötü hissetmeye başlamıştım. Çok şükür düzeldiler. Daha da yerde stres çarkı falan bulsam almam ha.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olun. Videomuzu paylaşmayı unutmayın.